Size bir varis doğurmak amacıyla damadınızla evlenmem mümkün değil. Ben Ferhat'a aşığım ve ondan başka kimseyle birlikte olamam.
Ben bu adamın kuklası mıyım? Bir lafıyla beni ipten aldı, bir lafıyla sözlümü kendi gelini yapmaya kalkıyor. Ben şimdi bunu kabul etmezsem ne olacak? Kudretli büyük beyimiz bana verdiği, lütfettiği canı benden geri mi alacak?
Oğlumuzun hayatının diyeti buymuş işte.
Baba senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ben Şehrazat'ı asla bırakmayacağım.
Sen istemediğin bir kadınla aynı yatakta olmak ne demek biliyor musun? Aynı odada olmak bile işkence gibi.
Belki de bu kızı seversin.
Ben o hatayı bir defa yaptım. Bir daha o çukura düşmeyeceğim.
Tahammülümün son raddesindeyim. Bu gidişle ya Kubat ölür gider ya da soyumuzu devam ettiren bir aile mensubu olarak yaşamaya devam eder.
Evliyiz biz, evli.
Bu iş olacak.
İzin vermeyeceğim.
Hepinizden nefret ediyorum.
Bize burada istikbal yok. Kaçıp gidelim buradan. Hayatta bazen öyle şeyler oluyor ki sanki kimsenin yapabileceği bir şey yokmuş gibi geliyor.